Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle vlog çekiyorum. Nasıl bir vlog? Yani şöyle ki ben YouTube'da bir vlog çekmiyorum da bir konuşma yapacağım. Ben bir YouTube kanalda Stepan diye bir kız gördüm. Yani adı olmuş galiba odu. Benim kafam öyle geliyor. Yani o kız vlog, makyaj falan yapıyor. Ben de onun gibi şeyler çekmek istiyorum. Alışverişe falan gidiyor. Yani ben de onun gibi videolar çekmek istiyorum. Plaket falan alıyorlarmış. Ben de heveslendim. Yani video çekmek istiyorum. Sıkılmam falan dedim. Yani üzülmem galiba. Bilmiyorum. Üzülmezseniz <laughs> üzülmem. Yani beğeni falan almayı çok iyi. Övülmek gibi şeyler yani. Ben aslında Türkmen kızıyım. Türkçe konuşabiliyorum. Türk'te ben 6 yaşıma kadar orada oldum. Yani anneannem galiba, evet, anneannem orada olduğu için ben de 6 yaşıma kadar orada şey yaptım. 6 yaşım doğum günümü orada belirledim. Yani bilmiyorum, bana da bir Türkmenistan'a plaket geliyor mu bilmiyorum ama YouTube kanalda şey yaptığım için. Ama ben Türkçe konuşmayı seviyorum. Yani evdekilerle de Türkçe konuşuyorum ben. O yüzden konuşmam bitti. Yani arkadaşlar, sizinle de iyi anlaşmamı umut ediyorum. Bay bay.